Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şerefsizlerin bayrağını yakıyoruz. Yak, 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 yak. Hoppa. Yansınlar. Ne güzel yanıyor, ne güzel, ne güzel. Şurayı da yak, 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 yak. Direği de yak şöyle. Hop, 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 hoppala. Of. Çok güzel oldu. Çok güzel, çok güzel. Of, gerçekten çok güzel bir his. Of, şuraya oturacağım, izleyeceğim ya. Çok güzel ya. Yok, şurası yanmadıysa orayı da yakacağız. Hadi bakalım. Hop yak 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 hop hop yok yak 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 yak. Yak yak hele yak yak. Heh. Heh, oldu. Şurayı da yakalım. Şurası eksik kalmış. Şuralar eksik kalmış. Hı. Hı. Kebap yaptık. Kebap kebap. Yakayım. <laughs> Şöyle direği de eksik kalmasın. Direğini de... Of, Allah'tan etinin reklamı ya. <laughs> Eskişehirliyim ya. Neyse. O direğini de yakalım. Şöyle direği de şerefsiz bunun. Yakalım şöyle. Hoppa. Bunun çevresi de şerefsiz. Ben hariç. Şeref, her şerefsiz yakıyoruz. Şöyle yaptım. <laughs> Ateş çemberi yaptık resmen ya. Şöyle yaktık her yeri. Tamam. Çok güzel oldu. Of, yanın, yan, yanın, yan, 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 yanın. Hoppa. <laughs> Bak bakıyorum kendime. Hemen teli nasıl görünüyor? Aa, yanıyor görünüyor. Aa, koş koş. İyiyim iyiyim. Yok. Tam yanmamış. Of, burası daha çok nasıl kalıyor ya. Yan. Yan. Yan işte yan. Ben kırayım. Yanmıyorsa kırarım. Şerefsizlerin bayrağını temizledik. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.